Korkularımızdan bahsettik. Korkularımızın bizim üzerimizdeki etkilerinin ebeveyn, içsel çocuk ve kadın erkek ilişkilerinde genel olarak ilişkisel paradigmamıza ne gibi etkileri olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi korkularımızla çalışırken kendimize dönmenin öneminden bahsettiğimiz bu yerde o içsel yolculuğu yapmak için temelde hangi motivasyon kaynaklarına ihtiyacımız var? Biraz buna bakalım. Kendini bilen Rabbini bilir derken hayata güvenmek, adım attığımız her kıvılcımda, her eylem planında yaptıklarımızın karşılığının bir anlam ifade ettiğini görmek, hissetmek. Bunu böyle planlamak çok önemlidir. Bir örnek verelim. Bir projede çalışıyorsunuz ve o proje üzerinde sizin dışınızda çalışan beş kişi daha var. Bu tatlı rekabetler her zaman hayat içinde hoştur. Ancak içsel korkular ve gerginlikler tavan yapılırsa bu rekabetin içinde kaybolmayı da seçebilirsiniz. Kendi otantik değerinizi var etmeyi de. Böylelikle yaptıklarınızın değer kattığı hissiyle hareket ettiğinizde işte o kendini bilme ve Rabbini bilme noktasına gelirsiniz. Çünkü sizden çok daha büyük bir planın içinde hareket ettiğiniz her anın, sizden dışarıya çıkan tüm eylemlerin kendi otantik varoluşunuzla ilgili olduğunu anladığınız an korku yerine o an var olmayı seçersiniz. Ancak burada anlatmaya çalıştığımız şey şu. Siz olduğunuz hal ile içsel bir kuvvet yakalayabilirsiniz. Bir başkasıyla kendinizi kıyasladığınızda ya da bir başkasını taklit ederek bir yere kadar ilerleyebilirsiniz. Ama kendi biricik yapınızı fark ettiğinizde o biricik yapının hayata kattığı bazen bir duruş, bazen bir ses tonunun farkı, bazen sesinizin titremesi, bazen kendinizden çok emin olmanız gibi yalnızca size özel olan her şey, tüm ifadeler ancak bu sizi bilmekle, yani önce beden yapınızı, daha sonra ruhsal planınızı, daha sonra duygularınızı, düşüncelerinizi ve neden bazı keskin noktalarla hareket ettiğinizi ya da çok yumuşak kaldığınızı anlayabilirseniz, o zaman hayata sizden daha çok şey katabilirsiniz. Çünkü kendinizden emin olursunuz. Korkuların olmadığı yerde kendinden eminlik olur. Eminlik aynı zamanda iman sahibi olmak demektir. Hayata karşı iman sahibi olmak önce kendini bilmek, sonra Rabbini bilmekten geçer.